Ne oldu?
Baba parayı başkası verse olmuyor mu? Bak Bekir var, Adem var. Onlar versinler olmaz mı?
Olmaz güzelim. Adamlar illa beni de görmek istedi. Eğer orada olmazsam Yasemin'in hayatını tehlikeye atmış oluruz.
Ya tamam Yasemin'e bir şey olsun istemiyorum. Ama ya sana bir şey olursa? Ben ne yaparım? Beni yalnız bırakamazsın baba.
Yapma böyle. Bak dinle beni. Bana hiçbir şey olmayacak. Sana söz veriyorum. Ve seni asla yalnız bırakmayacağım. Diyelim ki oldu. Sen beni iyileştirirsin.
Sana destek çıkmak için. Bak gölgemi bile görmezler.
Sen evi boş bırakma Bekir. Ben hallederim.
Çikolata beyne giden damarları açıyormuş biliyor musun Yasemin Hanım? Şeker lazım bünyeye, endorfin lazım.
Yok istemez.
Ya geldin gidiyorsun seni de bir güldüremedik ya. Ama sen de haklısın, ne yapacaksın?
Ne gerek var ki? Paranı aldıktan sonra sen yoluna ben yoluma.
Ya, o da doğru ya. Ya para gelsin de paylaşması kalsın. Tusaklığının son zamanları. Sizi yerinize alalım Yasemin Hanım.
Ben üstüme düşeni yaptım. Para burada. Eksiksiz. Şimdi karım nerede onu söyleyin.
Daha değil.
Ne demek daha değil?
Vakti geldiğinde haberini alacaksın. Sabret.
Ne sabreti? Karım nerede?
O kolunu indir, yoksa sakat kalırsın. Sonra güzel karına bir daha sarılamazsın ha.
Ne yapıyorsun? Vurursun ki. Yapma, çek elini yapma.
Ulan sen- Şimdi arabanda otur. Bizden haber bekle. Hadi.
Adem. Yasemin'in nerede olduğunu söylemedi. Burada bekle dediler.
Gördüm, sakin olun. Ben peşlerindeyim.
Ayhan. Alo Ayhan, duyuyor musun?
Dinliyorum.
Sinyal gitti şu an, ekran bomboş. Kaybettim adamları.
Nasıl ya? Bir dakika bakıyorum ben hemen.
Tamam acele et, şu an ormanlık yoldayım. Bak ileride yan yollara giriş var. Nereye döndüklerini görmem lazım.
Abi bende sinyal yok. Buradan bağlanacağım buluruz.
Ne? Alo. Anlamadım.
Jammer var orada birkaç tane sinyali onlar. Allah'tan telefonla kulaklığı yüksek frekans yaptım. Hadi. Hadi. Yakaladım seni. Adem çok uzaklaşmamış 600 metre ileride. Duyuyor musun beni? Düz devam.
Düz basıyorum.
Evet düz bas. Adem kısa yol yapmak ister misin?
Ne kadar kısa?
4 dakika kazanırız.
Yapalım. Buradan bir yol var, burası mı?
Hayır hayır değil. Bir sonraki. İleride sağdan dümdüz takip mesafesine çıkarsın. Duyuyor musun beni?
Ya Ayhan.
Dinliyorum.
Buradaki yol çok kötü.
Hadi ya.
Spiklerin orada salla beni. Araba orada.
Adem. 100 metre önünde durdular.
Neyin peşinde bunlar ya?
Git hadi hallet kızı da kurtulalım. Hadi hadi.
Ayrılıyorlar bunlar. Duyuldu mu? Ayrılıyorlar.
Nasıl yani?
Bir adam indi şimdi araçtan ama elinde çanta falan yok.